Arkadaşlar bugün gördüğünüz bu odunu parçalamaya çalışacağım. Aletlerim burada, bakın şöyle kalın bir çapa. Şöyle küçük bir bıçak gibi bir şey. En büyük kürek ve bir tık daha büyük bir çapa. Hemen küçük bıçağımıza başlıyoruz. Round round gideceğiz. Bu kısımda vursam. Yok. Bu kısım benlik değil. Artık öbür silah geçelim bence.
Arın.
Ha.
Bak dikkat et. Ee, eline vurma ha.
Ben, ben böyle vuruyorum.
Eline ayağına çok dikkat edeceksin. Sen anlamazsın o işleri.
Böyle vuruyorum. Ben bununla nasıl vuracağım lan tek elle? Baba gelsene ya. İki dakika beni çeksene. Gel.
Ne çekiyorsun ya?
Beni çek. Oha. Bu ne? Çekiyorsun değil mi? Ben, bu orada görüyor değil mi sen oraya bak. Ya emin misin?
Hmm. Aha.
Ah. Bu tam kırmalık. Bak ilk roundda şunu kullandım. Şu yerdekini çek onu. Şu yerdekini. Şimdi sırada küçük çapa.
Tamam çok şey yapma oraya.
Ben yine kırarım canım, bu zaten kolay.
Tamam yeter Arın yeter.
Tamam şimdi öbür silaha geçelim. Bu da silahları çek. Bu da büyük çapa. Bu daha da zor. En son ben kürekle hele hiç parçalanmaz. Kürekle ben bunu nasıl vuracağım bilmiyorum. Yok, en güzeli şu anlık küçük çapa. Bu kalkmıyor çünkü. Aa, çıkma. Tamam bu bu kadar. Çok ağır. Evet şimdi sırada kürek. Kürekle nasıl vuracağım hiç bilmiyorum. Heh. Bunu hiç yapılmaz.
Tamam. Tamam tamam vurma.
Dur son kere vuruyorum. Dur ver.